Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. 2 sene sonra yeniden bir Türk marketleri fiyatları videosu ile karşınıza geliyorum. Böylelikle enflasyonla gıda fiyatları nasıl etkilenmiş, neler var Türk marketlerinde, piyasa nasıl, şöyle bir yoklama yapalım istiyorum. Bu sefer kendime benim lokal alışveriş yerim olan Akdeniz Market'i seçtim. Chingford'da Akdeniz Market'teyiz bugün. Tabii ki yine ilk durağımız sebze ve meyveler. Her şey burada da taze ve her türlü meyveyi, sebzeyi bulabiliyorsunuz. Londra'nın, İngiltere'nin daha doğrusu ama özellikle de Londra'nın avantajı bu biliyorsunuz. Bu arada unutmayın ki meyveleri burada adet olarak alabiliyorsunuz. Sadece kilo olarak değil. Biraz da fiyatlara bakalım. Mesela narın tanesi 79 peni. Karpuz her mevsim var ve kilosu 1.39. Kayısı, kiraz. Burası Türkiye gibi değil. Yaz kış, kayısı, kiraz. Erik görmedim ama şeftali. Bu arada başka bir meyveyi tanıtmak istiyorum size. Lychee diye bir meyvemiz var. Türkiye'de var mı bilmiyorum. Çok sevdiğim bir şey. Özellikle kokteyllerde kullanılıyor. Faydası var mıdır yok mudur bilmiyorum ama gördüğünüz gibi kavunlar ve pomelo geçen sefer de göstermiştim. Mandalina, greyfurt, ananas, portakallar her mevsim taze. Şimdi içeriye geçelim sebzelere doğru isterseniz. Burada bal kabağını sadece tatlı yapmak için kullanmıyorlar. Bal kabağı burada özellikle çorba ve yemekte kullanılıyor. Daha önce söylediğim gibi yeşillikler tam pazar tazeliğinde, pazara çıkmanıza gerek yok. Çünkü haftada 2 kere taze sebze alışverişi yapılıyor ve raflar muntazam olarak kontrol ediliyor. Reklam gibi oldu biraz ama aslında hakikaten de öyle yani. Her geldiğimde taze taze şeyler bulabiliyorum. Yine kadayıf, börek, tatlı ne istiyorsanız her şey var. Hatta geçenlerde bu baklavalık böreklerden bir börek yaptım. Muhteşemdi. Fiyatları da 2.39, 2.39. Evet, sadece 2.39. Su böreği mantı. Mantı geçen sefer gösterdiğimde 4.99'du. Bu 2.99. Ucuzlamış mı acaba bazı şeyler? Burada da 3.99 ama herhalde kilogramıyla alakalı. Bilemiyorum. 2.99 değişen fiyatlar var. Evet, konservelerimizde Türk konserveleri, İtalyan her türlü ürün, çeşit var.
Turşularımız yine var. Göstermiştim daha önce. Melis kavanozlar mesela kornişon 1.49 arkadaşlar. Tuna konserve. Dardanel tuna böyle tekli Dardanel 1.99. Yine isterseniz peynirlere bakalım. Çünkü peynirlerin fiyatlarını daha önce kıyaslamıştık, bakmıştık. Şimdi nasıl oldu acaba? Peynir fiyatlarına bakalım. En çok aldığım peynir Pınar'ın tam yağlısı demiştim. 7.99'du büyük kavanoz. Beyaz peynir, beyaz peynirlere bakalım. Beyaz peynir çünkü burada bizden başka, yani Türk marketlerinden başka bir yerde beyaz peynir bulamazsınız. Kaşar ve diğer peynir çeşitleri, eski peynir çeşitleri her memleketten var ama beyaz peynir Yunanların, Greklerin beyaz peynirinden bile güzel beyaz peynirlerimiz var bizim burada satılan. Onları göstermek istiyorum. Mesela benim aldığım genelde bu Pınar'ın beyaz peyniri, tam yağlı olan. Bayılıyorum ona. Süt diyarı var. Böyle büyük kutular 6.99, 7.99 büyük kutular. Sütaş'ın daha önce bakmış olduğum ezine peyniri vardı ve ezine peynirinin fiyatını söylemiştim size. 350 gramı 3.99 demişim. Sütaş'ın, merhaba, <laughs> teşekkür ediyorum. Sütaş'ın 300 gramlık ezine tipi peyniri var, 5.99. Ama onun yerine şimdi daha güzel burada başka bir marka var. Murat Bey, İngiltere'den izleyenler de görsünler. Murat Bey'in ezine peyniri muhteşem. 6.99 300 gramı. Benim favorim olanı ise Melis'in Edirne peyniri. Bunun da 400 gramı 5.49. Bu ikisi benim favori peynirlerim şu anda. Biraz pahalı ama üstüne peynir yok şu anda burada. Yine benim çok sevdiğim kaymaklı yoğurt 3.99. Pınar'ın 7.99 olan kasesi, yani kavanozu. Ne bu? Tenekesi 11.99 olmuş. Nedense bana tek fiyat artışı olan ürünler peynir gibi geldi. Bu arada arkadaşlar burada enflasyon 2000, yani benim ilk videomu yaptığım zaman Şubat 2021'di. O zamandan bu zamana enflasyon son 40 yılın hiç ulaşılmamış rakamına ulaştı ve %11'in üstüne çıktı enflasyon oranı. İngiltere'de bu hiç alışık olunan bir şey değil ve bu tabii ki gıda fiyatlarını, özellikle gıda ve servis sektörünü çok etkiledi gıda fiyatlarında. Ama bu videoyu çekmeden önce ben şöyle bir fiyatlara baktığım zaman genelde bu tarz süt ürünlerinde fiyat artışı olduğunu gördüm. Ette bile öyle bir fiyat artışı yok. Şimdi bunu ben soracağım aslında. Sormak istiyorum neden böyle oldu diye. Onlar satın aldıkları yerlere göre fiyatın şuradan aldıklarımızda artış oldu, buradan aldıklarımızda olmadı diyebilirler diye düşünüyorum. Devam edelim isterseniz. Evet arkadaşlar, kaşar peyniri 3.99 demiştik. Kaşar peyniri yine 3.19, 4.49, 3.99, 3.79 gibi hemen hemen aynı civarlarda kalmış. Şimdi fark ettiyseniz süt ürünlerinde yani peynir, yoğurt falan gibi aşırı bir fiyat artışı var. Bir de onun dışında salam, sosis, sucuk gibi ürünlerde fiyat artışı var. Bunun nedeni de bu ürünler İngiltere dışından geliyor olması ve nakliyelerin çok yüksek olmuş olması. Şimdi etlere geçtiğimiz zaman göreceksiniz et ürünlerinde öyle artış yok. Bu arada söylediğim enflasyon oranı arkadaşlar sadece söylenen enflasyon oranı, aslına bakarsanız yaşanan enflasyon oranı bunun çok üstünde. %30'lara kadar çıktığı söyleniyor ama bu rakamlar burada telaffuz edilse herhalde millet ayaklanır diye düşünüyorum. Biz devam edelim soğutulmuş ürünlerden, daha doğrusu dondurulmuş ürünlerden. Bu arada o son 2 seneden beri değişen şeylerden bir tanesi çok fazla artık kebaptı, köfteydi, hazır ürünler gelmeye başladı. Tabii bu da bir avantaj. Özellikle tek başına yaşayanlar, yemek yapmayanlar. Şimdi şurada soğuk ürünleri bitirip ondan sonra devam edeceğim öteki tarafa. Poğaça, simit gibi ürünlerimiz geldi. Gördüğünüz gibi sade poğaça, simitler ve bunları koyduğunuz zaman fırına 10 dakikada 15 dakikada oluyor. Bu soğutulmuş sebzeler de çok güzel oluyor. Ama ben burada künefenin fiyatına bakmak istiyorum. Künefe fiyatına bakalım. Bunu soracağız çünkü burada görmüyorum. Kekler, çörekler, börekler. Yine biliyorsunuz işte bu mutfak eşyaları falan her zaman olduğu gibi var. Burada temizlik ürünleri de var. Diğer marketlerden farklı olarak Akdeniz Market'te her türlü temizlik ürününü de bulabiliyorsunuz. Farklı olarak demek belki tam doğru olmaz ama tam teşekküllü burası. Her ürün gerçekten ürün zenginliği çok fazla burada. İşte pudinglerimiz, bisküvilerimiz falan. Tabii en önemlisi de çerezlerimiz. Çerezlerimiz Kıbrıs'tan, Türkiye'den kurutulmuş işte değişik şeyler. Bu nereymiş? Dried lime, kurutulmuş lime. Ekmekler de burada kendi fırınlarında yapılıyor ve taze taze. Özellikle de ben burada yaptıkları sıcak börekleri, poğaçaları kahvaltı için almayı çok seviyorum. Şimdi gelelim et ürünlerimize. Geçen sefer gösterdiğimde biliyorsunuz et lamb shoulder, kuzu kolu 7.49. Yine bakıyorum yanlış bir şey söylemeyeyim diye. Kuzu kaburga, kuzu kaburga, lamb shoulder 7.99'muş.
Şu anda burada 7.49. Kuzu bacağı 9.99. Pirzola, lamb chops 14.99 idi. Şimdi burada 12.99. Kaburga 7.99. Kıyma 8.99. Lamb shoulder dedi. Kuzu kol kilosu 7.99. Pirzola 14.99 kilosu. Türkiye'de bildiğim kadarıyla pirzola kilosu 70-80 lira civarlarında. Kuzu kaburga 6.49 kilosu. Ay, bu lamb neck'i çok severim. Kuzu boynunu. Yani severdim. Şimdi yemiyorum tabii ama etler de çok güzelmiş. Arkadaşlar hazır etlerden bahsederken hemen yine buradaki minimum saat ücretinden de bahsedelim. Videoyu çektiğimiz zaman minimum saat ücreti 7 pound civarındaydı. Asgari ücretin 8.72 idi. Geçen videoyu çektiğim zaman yani 2 sene önce asgari ücret 8.72 idi. Nisan 2023'ten itibaren ise 10.42 olması kararlaştırıldı. Bu durumda 10.42 saat ücretine kuzu kolu, kuzu yani etin kilosu 7-8 pound civarında. Demek ki bir saatlik ücretiyle insan neredeyse 1 kilo 250 gram et alabiliyor burada. Oradan da kıyaslama yapabilirsiniz. Her ne kadar enflasyon çok fazla diyorsak da. Tabii bu etten bahsediyorum. Tavuk ürünlerine geçtiğiniz zaman tavuk ürünleri çok daha ucuz. Serbest beslenen tavuklar alınıyor. Yine sakatat ürünleri. Tabii arkadaşlar her zaman olduğu gibi, her zaman söylediğim gibi burada çeşitli ülkelerden gelen ürünlere ulaşabilme lüksünü yaşıyoruz. Türkiye'den gelen ürünlerin dışında İngiltere'de bulduğumuz ürünler Hindistan, Romanya, Polonya, çünkü kültür çok çeşitli olduğu için, değişik ülkelerden yaşayan insanlar olduğu için onların sevdikleri, alıştıkları ürünler de aynı mekanda buluşuyor. Ve bu zenginliği de burada yaşıyoruz yine. Koska'dan bahsedelim yine. Evet, Koska tat şeylerimiz, şekerlerimiz, Sultanbacı ve Koska şekerlerimiz, tahinlerimiz, pekmezlerimiz hepsi kahve çeşitleri. Benim çok sevdiğim meyve suları, sarı kızlar, Türk meyve suları ve tabii ki İngiltere'de olmazsa olmazlar bol bol şarap ve bira çeşitleri. İngiltere'de çok fazla bira yapıldığını biliyor muydunuz arkadaşlar? Burada imal ediliyor. Bira ve cin burada çok imal ediliyor ve çok çeşitli, çok değişik lezzetlerde biraları var. Marketlerin hepsinde de bu çeşitleri görebiliyorsunuz. Evet, bu İngiliz biralarından biraz örnekler.
Akdeniz Market'e bu videoyu çekerken beni misafir ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Sahibi Nevzat Bey, kardeşi Fatih ve diğer bütün çalışanlar çok yardımcı oldular. İngiltere'deki kültürün renkli olması, çok çeşitli ülkelerden insanların bir arada kaynaşmış olması nedeniyle ürünlerdeki zenginlik Akdeniz Market'te de görülüyor. Ürünlerin fiyatları da değişiklikler gösterebiliyor. Çünkü yine farklı yerlerden gelen ürünlerin fiyatları da farklı oluyor. Bu da insanlara seçme olanağı sağlıyor. Bu zenginlik İngiltere için çok güzel bir şey tabii ki. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın diyorum size. Görüşmek dileğiyle.